Bingöl'de üç köyde çıkan orman yangını büyümeden söndürüldü. Bingöl merkeze bağlı Gümüşlü köyü, Ardıçtepe ve Erdemli köylerinde çıkan orman yangını, ekiplerin erken müdahalesiyle kısa sürede söndürüldü. Merkeze bağlı Gümüşlü köyü, Ardıçtepe ve Erdemli köylerinde bulunan ormanda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye Orman İşletme Müdürlüğü, jandarma ve belediye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin ortak çalışması sonucu alevler büyümeden kontrol altına alarak söndürüldü.
Vallahi aşağıda söylüyorsun, söylemiyorsun, boştur. Ya genç diyor ben söndürüyorum, Bingöl söndürmüyor, Bingöl diyor ben söndürüyorum, genç söndürmüyor.